Merhaba arkadaşlar. Nisa'nın bebek eviyle karşınızdayım. Bir tane bebeğimiz var. Nisa'ya özel bir kitap olduğu için onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Kapağımız ev girişi şeklinde. Kapımızın üzerinde zilimiz var. Penceremizin önünde de çok güzel çiçeklerimiz var. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizle oynamaya başlıyoruz. Her zamanki gibi ilk iki sayfamız yatak odası. Yumuşacık yorgan ve yastığın olduğu yatağı burada. Gardırobunda bir sürü elbisesi var. Kedişkonun yatağı da ayak ucunda. Evet, oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce bakıyoruz ki artık ay dede çıkmış, yıldızlar gökyüzünde belirmeye başlamış. Yani yatma vakti yavaş yavaş geliyor demektir. Biz de ışığımızı açacağız. Yatmadan önce pijamamızı giyeceğiz. Tavşan kulaklı pijamamızı giydiriyoruz bebeğimize. Yatağımıza yatacağız. Kedişkomuz da hemen yanımıza geliyor. Çünkü birazcık kitap okuyacağız. Yatmadan önce mutlaka masal kitabımızı okuyoruz arkadaşlar. Evet. Nisa kitabını okudu. Kedişkosuna bay bay dedi. Kedisi yatağına yattı. Nisa'cığım da güzel bir uyku çekecek şimdi. Yavaş yavaş güneş doğmaya başlıyor. Sabah oldu artık. Uyanma vakti. Ve bebeğimizin yatağını yapıyoruz. Mutlaka uyandıktan sonra yatağımızı topluyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Evet ve banyoya geçiyoruz. Önce tuvaleti kullanıyoruz. Sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Arkasından lavaboda ellerimizi yıkıyoruz. Şimdi sıra geldi banyo yapmaya. Ama önce pijamamızı çıkarıp kirli sepetine atıyoruz. Birazdan çamaşır makinesinde yıkayacağız. Bebeğimizi küvete sokuyoruz ve şampuanıyla saçlarını, vücudunu güzelce köpürtüyoruz. Ve Nisa isterse banyosunun perdesini böyle açabilir veya toplayabilir. Bornozumuzu giydiriyoruz. Ve şimdi bebişkonun saçlarını güzelce kurutup tarayacağız. Saç kurutma makinesini fişini prize taktım. Önce bu güzel saçları tarıyoruz arkadaşlar. Arkasından da şöyle tarağı elinde dursun. Arkasından da saçlarını kurutuyoruz.
Saçlarını kuruttuktan sonra saç kurutma makinemizi toplayacağız. Ve arkadaşlar biliyorsunuz bu dolabın içindekileri tanıtıyorum. Normalde yemeklerden sonra, yatmadan önce, şeker yedikten sonra dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz. Burada da diş fırçamıza birazcık diş macunu aldık ve bebişin dişlerini aynaya bakarak fırçaladık. Evet, dişlerimiz de tertemiz oldu. Şimdi çamaşır odasına geçeceğiz. İlk önce kirli sepetine attığım tavşan kulaklı pijamayı çamaşır makinesine koyuyorum. Ama tabii ki çamaşır makinesinin ağzına sığmadı. Ama bunun içine girmiş gibi düşünün. İlk önce birazcık deterjan ekliyorum. Birazcık da yumuşatıcı ekledim. Ve çalıştırdım. Şimdi güzel bir elbise seçelim. Ve bebeğimizi hazırlayalım. Ay, dolabın kapağını kapatalım. Simli elbise seçtim. Ütümüzün fişini prize taktık ve elbisemizi ütülüyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu tür ev işleri bize ait değil. Annemiz ya da babamız yapacak. Biz onlara yardım edebiliriz ya da onlardan yardım isteyebiliriz. Biz kendi başımıza ütü falan yapmıyoruz. Yemek de yapmıyoruz. Evet, bebeğimizin elbisesi nasıl? Beğendiniz mi? Saçlarıyla uyumlu, simli çok güzel bir elbisesi var. Bornozu sadece nemli olduğu için onu asıyorum. Ve tavşan kulaklı pijamamızı da asalım. Pijamamızı da astık. Tamamdır. Bebeğimiz karnı acıktı. Yemeğini hazırlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Tabii ki kedişkonun da karnı acıktı. Onun mamasını da koydum. Kedisi kahvaltısını yaparken biz de Nisa'ya güzel bir sofra hazırlayacağız şimdi. Ben kahvaltıda meyve yemeyi seviyorum. O yüzden buraya da bir tane meyve koyuyorum. Böğürtlen. Bir tane domates. Çünkü domates de yemeliyiz. Peynirimi de koydum. Ve ayrıca da omlet yapacağım. Hmm, tavayı koydum. Bu arada sıcak suyu aldım ve çaydanlığın altını açıyorum. Çünkü birazdan çay içeceğiz. Tavaya birazcık yağ koydum. Yumurtayı kırdım. Altını açtım. O da pişiyor. Poşet çayımızı da koyalım bardağımızın içine. Biz de yavaş yavaş Peynirimizden yiyelim. Domatesten yiyelim. Omletimiz çabucak pişti zaten. Omletimizi de yiyoruz. Sıcak suyumuz da hazır. Çayından da içsin. Ben de şuraları toplayayım, yıkayıp kaldırıyorum. Çaydanlığı da kaldırdım. Kızımız güzelce kahvaltısını yaptı. Bu arada arkada bir çiçeğimiz var. Masaya çiçek de koyabiliriz. Kahvaltımızı yaptık. Diğer eşyaları da tanıtmak istiyorum. Ama arkadaşlar biliyorsunuz kendiniz de bebek evi yapabilirsiniz. İlla keçeden bebek eviniz olması gerekmiyor. Defter, defterin sayfalarına, kağıt parçalarına, karton kullanarak, renkli kağıtlar kullanarak istediğiniz şekilde bebek evlerinizi yapabilirsiniz. Hatta bana videosunu veya resmini gönderirseniz de sevinerek yayınlarım. Evet, kedimizin karnı doydu. Onu yerine gönderiyorum. Diğer eşyaları göstereceğim şimdi. Burada fırında pizzamız pişiyor. Pişti. Ve meyve suyumuz var. Pizza yiyip kolasını, meyve suyunu içebilir. Fark etmez. Nasıl bakmak isterseniz ama ben kola sevmiyorum. Sadece burada buzdolabına çeşit olsun diye koyuyorum. Onun dışında havucumuz var. Burada bakın tenceresi var. Nisa isterse bu sebzeleri kullanarak kendisine sebze yemeği de yapabilir. Onun dışında bir balığımız var. Tavada balık kızartabilir veya fırında pişirebilir bu sebzeleri kullanarak. Limonla, limon da kullanabilir. Balığını yedikten sonra bir parçasını da kedisiyle paylaşabilir. Ee, patlıcanımız var. Süt şişemiz var. Süt içebiliriz. Onun dışında bir de Nisa kendisine hamburger hazırlayabilir. Önce hamburger ekmeğinin altını koyuyoruz. Domatesi koyduk. Marulu koyduk. Köftemizi koyduk. Üstüne de peyniri koyduk. Ve hamburgerimiz hazır. Hmm. Evet. Mutfağımızda işimiz bitti. Bu arada Nisa isterse farklı eşyalardan, yani kağıtlara, kartonlara yaptığı yiyecekleri buzdolabına koyabilir, çeşitleri arttırabilir. Nasıl oynamak isterse, çünkü burada bütün değişiklikleri yapmaya izin var. Burası da arkadaşlar pastane sayfası. Nisa burada kendisine güzel pastalar hazırlayacak. Burası tezgahı. Ama tabii ki buradaki pastaları isterse mutfağına götürüp buzdolabında değişik çeşitli yiyecekler olarak da kullanabilir. Burada bir cupcake kalıbımız var. Küçük bir tane de spatulamız var.
Pastalarını şöyle göstereyim. Hazırladıktan sonra fırında pişirecek. Şu fırında. Çıkardıktan sonra spatulasıyla süsleyecek. Hmm, yemeğe hazır. Diğer pastaları da göstereyim. Bir tanesi hediye paketi şeklinde pastamız. Diğeri cupcake. Üzerine vişnesi var. Başka bir tane vişne ve çikolata kremalı. Gene hediye paketi şeklindeki pastamız. Bu pastamız da çilekli ve mavi kremalı. Evet arkadaşlar. Sevgili Nisa için hazırladığım bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ee, isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.